Mevcut devlet hastanemizde bir takım fiziksel eksikliklerimiz vardı. Bir takım teknik eksikliklerimiz vardı. Bu konuda İl Sağlık Müdürlüğümüz, Sağlık Bakanlığımız yeni bir hastane yapma noktasında bir projesi hali hazırda devam etmekte. Buradaki gayemiz yeni hastanemiz yapılıncaya kadar mevcut devlet hastanemizdeki bu eksiklikleri bir şekilde el birliğiyle tamamlayalım. Bu noktada başhekimimizin gayretleri, Sayın Kaymakamımızın önderliğinde bir takım çalışmalar başladı. Bir takım projeler hazırlandı. Mevcut devlet hastanemizin acil servisi daha uygun şekilde olması, daha geniş şekilde olması. Yine mevcut devlet hastanemizde yoğun bakım ünitemiz eksikliğinin tamamlanması. Aynı şekilde mevcut devlet hastanemizin yatak sayısının artırılıp eksik olan doktorlarımızın da kadro olarak hastanemize tahsis edilmesi noktasında bir proje hazırlandı. Bu projeyi başhekimimiz hazırladı, Sayın Kaymakamımıza sundu ve Sayın Kaymakamımızın önderliğinde bizim önümüze geldi. Biz de Aliağa Belediyesi olarak bu projenin içerisinde olacağımızı, halkımızın menfaatine olan böyle bir projeyi mutlak surette destekleyeceğimizi söyledik. Keza SOCAR firmamız, Petkim firmamız bu noktada desteğini dile getirdi. El birliğiyle inşallah bugün imzalayacağımız bu protokolle bu projemizi başlatıyoruz. Aliağa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bizim ortak hedefimiz Aliağa'ya her konuda hizmet etmek. Sağlık yönünden de bölgenin adeta bir endüstri havzası, bir sanayi havzası olan Aliağa'mıza da böylesine bir hastaneyi ve bunun çapında diğer daha büyük oranda da bir devlet hastanesine geçmeyi hızlandırmak için çalışıyoruz.